Hepsi Savaş'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda da Ozan var.
Merhaba.
Selam, hoş geldin.
Dikkatini topla.
Azir oynuyorum ama ikinci kere oynuyorum hayatımda.
Akali oynuyorum ben de. Solo. Ozan mid oynuyor tabii ki.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Bu arada arkadaşlar ben şimşek kabiliyetiyle girdim. Onu da göstereyim. Tamam hadi tamam. Edeceğim yardım.
Minyonların harekete geçmesine
One Lane One Day serisinin 4. bölümü arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde inşallah Jungle oynayacağım ama hayırlısıyla. Evet. Adam bana sırf Jungle'a yardım edeceğim diye kalp işareti attı. Tuhaf adam. Bu arada benim karşımda çok büyük ihtimalle Master Yi var arkadaşlar.
Minyonlar harekete geçti.
Bilmiyorum yani. Zorlanabilir miyim? Evet ama sen niye pot çıkmadın Master?
Karşımda Ryze var. Aynen Ryze.
Niye? Pot. Çok yanlış.
Her şeyde simetri.
Boş ver. Ölürse benden değil ama. Başlasın hadi.
Katılıyorum.
Fiddlestick Golem'den başlamış sanırım. Skill var. Hı.
Alacakaranlığın içinde.
Minyonu kaçırmak istemiyorum ama. Ah! Al. Ben de sana vururum. Ne yani?
Hedef belirlendi.
Çöp müyüz biz? Ah. Ah, minyon kaçtı. Ryze iyi oynuyor mu yoksa?
Eh.
Buradaki Master Yi'nin durumunu bilmiyorum ya. Fena oynamıyor. Master Yi ya. Çok rahatsız edici bir hero.
Valla Ryze mana olarak önde.
Eğer bir dakika var.
Master Yi ne yapıyorsun orada? Hadi şuna bir gank gelse alır mıyız acaba ya? Çok erken bir gank istiyorum ama çok şart yani.
Ben E'ye vermeyi.
Abi nasıl?
What?
What the fuck man? Biliyordum ben böyle olacağını. Neyse ışınlanarak gideyim de hemen.
Aynı yolun
O da V attı ve ışınlansız gelecek derken atmamış. Oraya ben acaba yetişebilecek miyim? Bir devam et.
Aynen flash attı ama yapacak bir şey yok. Abi minyonumu çalma bari ya.
Elmas keskin bir kılıçtır.
Oh. Avantajlı başladım maalesef. Ha orada la. Geliyorum geliyorum. Tamam yanındayım.
Katılıyorum.
Mana yok ki. Ah. Güzel vurdum adamı.
Bana kalmadı ya bende de.
Alacakaranlığın içinde.
Abi nasıl? Bana niye vuruyorsun kule ya? Çok çok can yeniledi.
Aynı yolun yolcularıyız.
Ona işte alamam ben şu anda. Ah. Bir Q attım. Tamam. Tamam. O burada durduğu sürece benim için sorun yok ya. Çık abi, sen çık artık Master lütfen. Adam gibi jungle'ını dönsün artık.
Ben ilk Q'yu fullemedim. Yalnız ben W'ye veriyorum 2 saattir.
Her şeyde simetri.
2 saatti derken daha 5 level'sın oğlum ya. Ne 2 saati? Abi bana dalma artık ya.
Ben de öndeyim.
Ölmem herhalde. Burada ölmem aynen. Burada ölmeyeceğim.
Kanka oynayacağım ben.
Adam çok rahatsız ediyor ya.
Bana doğru geliyor. Dur ben bir gideyim.
Çok rahatsız ediyor.
Tereddüt yenilginin başıdır.
Abi tamam görüyorum. Minyon da mı kesmeyeyim, ne yapayım yani? Adam gelecek diye. Minyonumu niye kesmiyor?
Eren geldi geldi geliyorum Eren.
Atayım da. Heh. Fiddlestick de orada.
Anlaşıldı.
Tamam, Fiddlestick'in flash'ını aldınız.
Gerekli
Abi sal artık minyonlarımı ya. Bu adam hala burada. Master'ı dönmemekte inat ediyor abi. Ve benim bunu cezalandırmam lazım ama. İşte. Şuradan gel, şuradan. Totem attılar. Totemden dolayı görüşleri var abi onların. Ha görmedi vallaha. Gir abi gir, tamam. Görüyorum seni. Ne yapayım yani? Uçak mı indireyim? Yapacak bir şeyim yok benim ona.
ne gerekiyorsa.
Dikkatimi topla.
O adam işte benden bir kili almasaydı şu anda ondan seviyede çok öndeydim ya. O kill çok fark ettiriyor. Of.
Tereddüt bilginin başı.
Bir dakika arkadaşlar. Yok, istemiyorum. Geldim arkadaşlar. Sanırım Master Yi base attı ama
Hedef belirlendi.
güvenemiyorum. Derken
AP 4.
Za.
Bir katledildi.
Ultinin gücü.
Takımından biri katledildi.
Şunu alalım, şunu alalım, pot alalım.
Katılıyorum.
Ve yolumuza devam edelim. Şuradan.
Kanka Ryze gelmez tamam. Yalnız Ryze'ın 4 AP'si var.
Senin kaç AP var? 25. Niye onun çok az AP var? Niye sürat çizmesiyle başlamış? Tuhaf bir tercih.
Her şeyde simetri.
Ya bilmiyoruz tabii. Adam belki öyle yapınca çok daha kuvvetli oluyordur. Onu bilemem. Ama benim bildiğim öyle değil yani Ryze. Oh, çok güzel minyon var.
Onur keskin bir kılıç.
Oh. Birazcık da ben senden önde oynayayım. Gel. Tamam. Gel abicim. Manam yok diye değil mi?
Aynı yolu
Potum var. Havan kime? Ah. Güzel aldım o minyonları.
Bir dakika.
Ustaca yol alıyorum.
105 enerjiyle.
Gel bak.
Zaten bedelsiz.
Alacaklarının içinde. Anlaşıldı.
Enerjim doldu ama.
Takımından biri katledildi.
Millet niye bende çalışıp duruyor? Bu ne ya?
Katılıyorum.
Totemimizi oraya attık.
Değersiz bir
Tam zamanında. Gel. Niye flash? Kardeş ya.
Tereddüt, yenilginin taşıtı.
Rakip seriye bağladı.
Gerekli bir
Oha lan support seriye bağlı.
Ben bir B atayım.
Rakip aman vermiyor.
Aynı yolun yolcusuyuz.
Of of ne diyeyim. Şimdi sövmeye başlıyor ya. O zaman oraya bir gank geleyim mi istiyorsan?
Gerek yok kanka, gerek yok.
Abi free kill alırız ya. Adam iyi değil durum. Neyse tamam
Kanka işte kule altı kalıyor.
ben soloya gidiyorum o zaman.
Ustaca yol alıyorum.
Şu adamı birazcık uğraştırayım. Gel. Neredesin şimdi? Gel bakayım.
Anlaşıldı.
Akali çok OP maalesef ya. Oh.
Sorgusuz sual.
Azıcık oh tamam flash. Az bir canı var ya.
Değersiz bir vakit daha.
Potu da yok.
Kaç canı var?
Kanka azıcık bakayım bir gelsin göreyim.
B attı o zaman. Yok ya haritada.
Yok lan az önce gel.
Ne gerekiyorsa.
292 falan.
Ben bu kuleye bayağı vururum abi.
Kanka sence param kaç?
Ne bileyim.
2000, 600, 706.
Onur keskin bir
B mi atmış?
Hayır.
Hala can öyleyse dal la ona.
Çalışıyorum zaten, flash'ı gitti.
Bak istiyorsan geleyim alırız bak ciddiyim.
Gerekli bir
Tamam.
Tamam geliyorum. Yoldayım.
O adam beni göreceğini sanmıyorum.
Base atıyor olabilir. Aa geliyor Fido.
Fiddle'ı al. Aynen abi. O adam base attı. Ben şu Master Yi'ye gireyim. Olunca Master Yi'ye kule altı bile yaptım ya.
Eren Zhonya çıktım kanka.
Dikkatimi topla.
Kule bana niye vuruyorsun kanki? Allah mı? Zonya'yı aldın mı?
He.
Tamam.
Ryze'ın 44 AP'si var.
Ah! Çok vuracak bu bana. Kaçmam lazım ama.
Geleyim diyeceğim gelemez.
Deneyim mi? Alırım ya herhalde.
<laughs>
Bir de Rabadon'umuzu alalım.
Hayır almasın o kili. Almayın ya.
Rakip durdurulamıyor.
Karşı Tahm Kench taşıyor abi. Ozan aşağı iniyorum, gel sen de. Işınlanla geliyorum oraya.
Bekle. Şu farmları temizleyeyim.
Tereddüt yenilginin başı.
Master.
Ozan, alabildiğini al işte abi, ben geldim buraya. Yapacak bir şeyim yok. Oradan mı Master'ı?
Master geliyor.
Simetri.
Tamam gördüm abi. Yavaşlama veriyor değil mi bu? Ben hızlandım.
Kanka zorlama tamam. Kanka
Onu da alamayız.
Ustaca yürüyor.
Işınlanımı boşuna attım ya.
dikkat et oraya.
Tahm Kench var. Tahm Kench ne vuruyor ya? Abi Ozan çıkalım şu Ryze'a.
Anlaşıldı.
Hadi be şimşek çaktı da.
Abi kaç Tahm Kench'in 5 kili var ya. Kafayı yiyeceğim.
Aynı yolun yolcusuyuz.
Adam taşıyor. Öyle adamın zırhı. Oha kanka totemli bura. Bura totemli Eren.
Nere? Tamam. Geliyorum oraya da.
Hedef belli.
Bak orada kanka tam.
Birini aldım. Ryze bende yani, aldım.
Kim tank? Hiçbirimiz. O yüzden ben böyle girerim işte. Yarım yamalak girdim. Ah be. Onu almamız lazım.
Ay mana yok.
Sorgusuz sual.
Mana olsa Q'yla helal helal. Öldün öldün.
Ama öldüm.
Al kule bana da aldı.
Master ya. Abi Lucian ne yapıyorsun ya?
Of canım.
8-2 gidiyorum. Oyunda en iyi oynayan benim şu anda. Ne kadar proyum.
1-1-1 gidiyorum. Farm kasıyorum aga.
Çok saçma TP'ler yapılıyor. Ben soldan yardıracağım.
Katılıyorum.
Lucian da bir TP'de 3 kill birden aldı. Bot iyi oynamıyor bizim. O da ayrı konu.
Aynen.
Alacakaranlığın içinde.
Ne yapayım abi, hiçbir şeyim yok. Ben soldayım. Farm kasayım ya. Hashtag.
Tereddüt yenilginin başıdır.
Ben Jang değilim abi. Bana niye söylüyor? Master'a söyle. Ha gel. Master geldi yine. Hiç büyü direnci de çıkmamış. O zaman affetmem abi o zaman. Hem flash hem de ultisini aldım. O zaman affetmem yani.
Dikkatini topla.
Allah ben midde kuleye dalıyorum.
Değersiz bir rakip
O zaman geliyorum oraya. Arkalarından. Ama kimse yok ki. Heh, tam var. Ryze bende. Tek atacağım. Mı?
Aynı yolun yolcusuyuz.
O tam şuraya.
Alırız ki biz bunları.
Katılıyorum.
Mavi alalım mı gel?
Aynen. Kanka salsana.
Zaten abi benim mavi ihtiyacım yok. Derken. Sorry. Adam burada var. Tutamazsana şuraya.
Totem yok ki bende.
Gel gidelim.
Her şeye bir seyir.
Tam genç var. Herhalde alırız. İki kişi de. Kule altına girdi.
Katılıyorum.
Ben base dönüyorum.
O zaman bence dönme. Adamlar gelecek buraya. Bak tam genç, tam genç, tam genç.
Ödüm koptu.
Sakin ol.
Dikkatini topla.
Gidelim gidelim. Burada ben şunu alabilirim ya.
Gör. Manam yok manam.
Ben tek başıma alıyorum ki bunu. Aha alamadım. Kupa yiyeceğim.
Şimdi aldı Eren. Çık çık çık.
İçine aldı. Tut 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 Hasan. Tut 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 tut. O zaman tamam onu aldım. O zaman sen niye çıkmadın ki kanki ya?
Neyse.
Ben orada şunu almak için öldüm zaten. Öleceğim kesin de. Tamam. Güzel.
Öndeyiz. Alacağız. Come on, come on.
İnşallah. Tahm Kench büyü direnci çıkmaya başlamış abi. O yüzden az vuruyorum.
Tereddüt yenilginin başıdır.
Tanklar kuvvetlenmeden oyunu almamız lazım. Gerçi karşıda da tank sayısı 1 de.
He, Ryze da çıkıyor.
Ryze AP çıkar herhalde.
Evet çıkıyor abi.
Dikkatli olun.
Akali geliyor, Akali geliyor, Akali geliyor, Akali geliyor.
Sen niye oynuyorsun?
Onu kesin bir
Gel kuleyi al kanka.
Tamam da Tahm Kench var. Bir de bana vurmaya çalışıyor. Çok hasar var ya. Yine de kuleye alamadık. O da ayrı konu.
Baksana kanka ya, adamın <laughs> canı gitmiyor.
Ne gerekiyor?
Ölmüyor la.
Kule bana niye vuruyor ya?
Ben kuleye niye vuruyorsun bana?
Oğlum canı gitmiyor lan bunun.
Bu niye? Abi ya. Güzelim elde kaybedeceğiz şimdi işte. Heh.
Eren Eren.
Abi Ozan sen çıkabiliyorsan çık, hiçbir şey yapamam. Adamlar toplandı ya buraya. Master gel.
Abi tank ya. Tahm Kench çok sorun.
Abi Tahm Kench aldık mı? Bunların hepsi bizde. Çok vurdum. Ya ben söyledim. Tek atıyorum. Hadi gel. Oh. Oh. Çok güzel. Bu kuleye vurmaya başlayalım ya. Farklı şey yapamayız zaten.
Ha?
Ölüyordum var ya. Canıma bak. İşte ben beyime atayım ya. Tahm Kench'e bak, Tahm Kench'e. Şerefsiz ya.
Eren yardım.
Öldüm ben abi.
Ben de. Riley'i de
Senin kuleye <laughs> ölüyordu lan adam. Ölmeye çalışıyor. Adamın canı çok az kaldıydı. Oh Zhonya.
Oha ya harbiden solda kule GG.
Yok abi alacak. Lucian kardeşimiz yetişti. Aynen yetişti.
Abi Tahm Kench çok sorun ya.
Abi o yüzden o iyice tank çıkmadan oyunu bitirmemiz lazım.
İşte
Ejderi de almalıyız.
Lucu kule alıyor.
Yetişmeye çalışıyorum da yetişemem.
Reis ne yaptı ya?
Abi canı yok.
O en azından ettirseydi diyeceğim.
Ejderi yine aldılar. Alev değil ama. O zaman ben geldim. 3 kişiyiz.
Almamız lazım artık. Eren girin siz.
Ben direkt Tahm Kench'e fokus atıyorum ha. Bu kolay zaten lan. Flash attı lan adam direkt. Mas ayıp ya.
Ama ben de bunu alacağım. Onu da aldı. Ayıp. Ayıp yani.
Yalnız Master özürlü. Ana şeyi alsın, bebelerini bıraksın abi. Adam hala şey yapıyor. Bebelerini de alıyor.
Ne?
Bebelerini de alıyor var ya kutuları küçükleri.
Alsın abi, ne olacak?
Kanka o zaman çıkmıyor onları almadan. Çıkmıyor ya.
Ne?
Hani ana şeyi aldıktan sonra bebeleri kalınca yeniden çıkmıyor ya.
O zaman yalnız bebelerini alması da yeniden gelmiyor abi. O yüzden doğruyu yapıyor.
Ne? Aa, kanka bebelerini almayınca şey ya hepsini alana kadar ana şeyi aldı ya güçlü buff'ı vereni, buff'ı verini.
Hı hı.
Ondan sonra kanka bebelerini almadığı sürece çıkmıyor. Aldıktan sonra çıkıyor onlar.
He öyle, tamam anladım. Yanlış anlamış.
Luji.
Abi girelim ya.
Gerçi ben neden kaçtım?
Ben de onu soruyorum sana ama. Nerede şu anda?
Kanka master master master. Ama bedava.
Ryze de var, Ryze de var.
Alırız alırız.
Ben çok kastım. Ay alamayız.
Aa, kaç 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 kaç. O dört kişiler Eren.
Mı? Şuraya ben gireceğim ya. Şerefsiz. Gel al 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 al. Ne oldu? Ha? Al senden ödüncümü de aldım. Oh. Cici.
Bize var, Ryze var.
Oyun bitiyor lan. Sen kill diyorsun. Güzel bir oyundu.
Ah aynen.
Arkadaşlar beğendiyseniz eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki One Lane One Day bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.